Ali,
Evet, söyle bakalım ne söyleyeceksin.
ne ima etmeye çalışıyorsun sen?
Senin ne işin var burada Cemile?
Senin ne işin var?
Ya canımı sıkma benim. Balıkçıya teşekkür etmeye geldim. Osman'ı kurtardığı için.
Ben de aynı şey için gelmiş olamaz mıyım?
Aynı şey için mi geldin? Osman'ı kurtardığı için teşekkür etmeye mi geldin?
Artık senin benim üzerimde hiçbir hakkın yok. Sen beni sorguya çekemezsin.
Cemile.
Ali Kaptan, Cemile Hanım doğru söylüyor.
Gel biraz konuşalım seninle. Gel. Kıskandım seni Cemile.
Güldürme beni.
Doğru söylüyorum, gerçekten kıskandım. Sen benim karımsın yani, eski karımsın. Yaşadığımız onca şeyden sonra seninle alakalı olarak yani ne olursa olsun onca yıl geçirdik beraber. Bir kere de silip atmak kolay olmuyor.
Bitti geçti. Ben çoktan silip attım.
Ağzın öyle söylüyor ama senin de için başka biliyorum.
Boş boş konuşma.
Peki. Gel şu inadından vazgeç artık. İş aramayı falan bırak, bir yerde çalışma. Ben sana para vereceğim dedim. Otur evinde lütfen. Ne olursun ortalığa düşme.
Ortalığa düşen yok. Varsa da ben değilim. İşim gücüme gelince benim gücüm yerinde. Çalışırım. Kendim de çocuklarım da kimseye muhtaç olmaz. Sana da senin parana da ihtiyacım yok benim.
O zaman çocukların rızkıyla oynama.
Sen çocukların rızkını düşünür mü oldun? Sen dert etme. Ben yeni bir iş buldum.
Teşekkür ederim. Osman'ı kurtardığın için.
Ali Kaptan, neden geldin buraya?
Korktuğun ne? Ne görmeyi umuyordun? Ne duymayı bekliyordun? Ali Kaptan nereye? Nereye Ali Kaptan?
Ben de seni arıyordum. Eve gittim yoktun. Dönüyordum.
Hayırdır?
Annem Osman'ı görmek istiyor.
Ben sizin eve gelmem.
Yapma Cemile. Kadın hasta. Osman'ın başına gelenleri duyunca meraktan öldü vallahi. Bir görsün içi ferahlasın. Osman'ı al getiriver bize. Bir görsün. Sevaptır yaşlı kadın.
Bir düşüneyim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.